Merhabalar, CareCam programını kullanan kameraları Wi-Fi'siz ortamlarda, yani internetimiz, Wi-Fi'miz yok. E, cihaza yakın bağlantı modunda nasıl bağlanıp nasıl kullanabiliriz, bunları göstermeye çalışacağım. Öncelikle programı mağazamızda arattırarak indiriyoruz ve program için bir kişisel hesap oluşturup programın arayüzüne giriyoruz. Bakın burada profil kısmında en üstte gördüğünüz gibi mail adresimle hesabımı açtım. Program arayüzüne girdim. Program arayüzü bu şekilde ilk başta boş olarak görülür. Şimdi cihazımızı eklemek için öncelikle cihazımızın enerjisini veriyoruz prizden. Bir dakika boyunca bekliyoruz ve telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümüne girip kontrol ediyoruz. Cihaza enerji verdikten bir iki dakika sonra telefonun Wi-Fi aratma bölümünde kameraya ait bir sinyal görülür. Care ile başlar. Geri kalan kısımlar sizde farklılık gösterir. Bunlar her kameranın özel kimlik numaralarıdır. Şimdi dediğim gibi bu sinyal burada eğer görünmüyorsa, almış olduğunuz kameranın reset butonu neresindeyse on beş yirmi saniye basılı tutarak resetimizi atıyoruz. Tekrar bir iki dakika bekledikten sonra burayı yenileyerek kontrol ediyoruz. Bu sinyali burada mutlaka görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde cihazı ekleyemeyiz. Evet, cihazımızın sinyali şu anda görülüyor. Yapmamız gereken işlem, program arayüzüne girerek devam ediyoruz. Artı tuşuna tıklıyoruz. Tarama ya da cihaz ekle bölümünden tarama kısmına tıkladığınızda en altta Q R kod el ile Q R kod yok. El ile ekleyi seçin bölümünü seçeceğiz. Mavi olan kısımdan devam edeceğiz. Burada da en üstte sol köşede Wi-Fi kamera bölümünü seçeceğiz. Bakın burada yanlışlık yapmayın. A P hotspot, yani A P bağlantısına göre eşleştirme. Bu bölümden devam edeceğiz. Buraya tıkladığınızda buradaki kutucuğu seçip sonraki adım diyeceğiz. Bakın burada bize diyor ki Wi-Fi aratma bölümüne gidip kameranın sinyalini seçip geri dönmemizi istiyor. Az önce bahsettiğim sinyalden bahsediyor. En altta mavi kısımdan Wi-Fi kamera kurulumu kısmına tıklıyoruz. Bizi telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümüne gönderiyor. Burada da bahsi geçen sinyali aynen modeme bağlanır gibi, bir Wi-Fi ağına bağlanır gibi üzerine tıklayarak tamamen bağlanana kadar bekliyoruz. Bu kısımda acele edip geriye çıkmıyoruz ki bağlantımız kopmasın. Gelen uyarıya bu sefer bağlan ya da her zaman bağlan kısmını seçebilirsiniz. Burayı seçtikten sonra geri tuşu ya da geçiş tuşuyla program arayüzüne döndüğünüzde bakın şimdi birazdan burada belirecek.
Burada kameranın tarih ve saatinin yanlış olduğunu söylüyor. Tamam diyerek senkronize etmesini sağlıyoruz. Şu anda cihazı Wi-Fi'siz olarak e, programın içerisinden görüntüleyebiliyoruz. Bakın ortaya tıkladığınızda cihazı canlı izleyebiliyoruz. Şu anda herhangi bir Wi-Fi'ye, herhangi bir modeme bağlı olmadan sadece kameranın sinyaline bağlanarak e, cihazımızı program içerisine ekledik. Eğer ki ilerleyen durumlarda Wi-Fi olursa, yani bir Wi-Fi'niz olursa burada da en altta Wi-Fi yapılandır bölümünden devam ederek Wi-Fi'nizi seçip şifrenizi girip Wi-Fi ile eşleştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi Wi-Fi'miz yoksa cihazın kullanımı tamamen bu şekilde. Cihazın yanına gittiğinizde beş on metre bir menzilde bu sinyali görürsünüz. Bu arada şunu belirteyim, bu sinyale bağlandığınızda telefonunuzun interneti kesilir. Yani o anda size WhatsApp'tan birisi mesaj atsa e, o anda interneti kullanamazsınız. Çünkü o anda siz bir modeme bağlı değilsiniz. E, kameranın sinyaline bağlı olduğunuz için internetinizin kesilmesi normaldir. Bu arada mobil veriyi de mutlaka bu işlemi yapacağınız zaman kapatın. Yani mobil veri açık olmayacak şekilde bu işlemi yapıyoruz. Kameranın yanına gittiğiniz zaman yine aynı şekilde bu sinyale bağlanıp programa girdiğinizde canlı görüntü ve geçmiş görüntülere bakabilirsiniz. Geçmiş görüntülere de nereden bakıyoruz? Geri çalma bölümünden bakıyoruz. Şu anda cihazımın içinde bir hafıza kartı takılı olmadığı için herhangi bir kayıt görünmeyecektir. Yine cihazımızın ayarlar bölümünden en sağ tarafta ayarlar bölümünden ayarlarını kontrol edebilirsiniz. Ayarlarımız bu şekilde. Hafıza kartını görüyor mu görmüyor mu? Bakın şu anda içinde kart olmadığı için bulunamadı diyor. Kartımızı görüyor mu görmüyor mu buradan kontrol edebiliriz. Eğer kartımızdaki tüm verileri silmek istersek burada en altta biçim yazıyor. Buradan kartı biçimlendirip formatlayabilirsiniz. Tamamen sıfırlayabilirsiniz. Dediğim gibi internetsiz kullanım yöntemi bu şekilde cihazın. Bu kısımdan geriye çıktığınızda örneğin program arayüzüne geri döndünüz. Bakın şu anda yine program arayüzü boş olarak görülüyor. İnternetsiz kullanım yönteminde yine daha sonra bağlanmak isterseniz yine aynı şekilde artı tuşu, cihaz ekle, Wi-Fi kamera, A P bağlantısına göre eşleştirme. Burada biraz sizi bekletir. Eğer sinyale bağlıysanız zaten tekrar görüntüyü, kameranızı buradan tekrar içeriye çekecektir. Bu kısımda sizi biraz bekletebilir. Gördüğünüz gibi tekrar kameram yine ekranıma geldi. Geçmişi izleyeceğiniz zaman da yine geri çalma bölümünden geçmiş kayıtlarınızı kontrol edebilirsiniz. Evet, Wi-Fi'siz kurulum ekleme yöntemimiz bu şekildeydi. Ürünleri alanlara hayırlı olmasını dileriz.